Kendini bilme programı ve buna paralel eğitimlerde bir de nefes e, ile ilgili nefes e, öğretileri var. E, bu yalnızca bir oksijenlenme değil anladığım kadarıyla. E, belli bir e, işin felsefesini de veren programlar herhalde bunlar. Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii, tabii. Memnuniyetle. Evet, nefes denildiği zaman çoğunlukla fizikte düşünülüyor. Oksijen, karbondioksit düşünülüyor ve fizik bedenin oksijenlenmesi şeklinde kullanılıyor. Bu nefesin çok küçük bir kısmı. Nefesin beş boyutu var. Nefesin beş boyutu var. Ee, bakın fizikte üç boyutumuz var. Yani nefesin bir yaratılmamış kısmı var. Bir de nefesin enerji kısmı var. Bunların nazarı itibarı alınmıyor. Sadece fiziğine bakılıyor. Dediğim gibi oksijen, karbondioksit diye. Tasavvufta ise bu beş boyut üzerinde durulur. E, elementler üzerinde durulur. Nefes denildiği zaman her elementin bir nefes çeşidi vardır. Aynı zamanda her elementin bir hisleri vardır. O elementleri düzelten. Bunları da nefes taşır. Nefes aynı zamanda ruhu taşır. Tasavvuftaki bu e, e, derin bir şekilde e, açıklanır. E, bunları nazar itibarı alaraktan biz nefes e, derslerini öğretiyoruz. Tasavvufta bir laf vardır. E, sufi kimlere denir diye sormuşlar. Bir sufi nefes almasını bilenlere denir. Nefes başlı başına bir ilimdir. Ve bugünkü modern çağ daha bunu yakalayamamış. Bizim öğretilerimiz de bunları tekrar geriye getirmeye uğraşıyoruz.
Evet, çok sağ olun hocam. E, bir de bu e, siz çok sık değiniyorsunuz. Zaten öğretinin de en önemli e, noktalarından biri süzük alemler. E, yani bu e, nefes, bu süzük alemlerde bir yerde e, e, dolaşmayı e, içeren bir yönü var. E, bu süzük kelimesinin üzerinde biraz durabilir miyiz?
Tabii, tabii. Süzük kelimesini de yine atalarımız kullanmış. Bu eski Türk şiirlerinde geçiyor. Ben orada gördüm. E, süzük yürek, e, süzük kalp gibi e, terimler içinde kullanmışlar. Süzük sözcüğünü ben inceledim. E, Bugün Türkçemizde kullanmıyoruz süzüğü. Ee, ama onun yerine biz süptül kelimesini kullanıyoruz. Onun yerine biz mana alemi diyoruz. Ee, ahiret diyoruz. Ee, enerji bedeni diyoruz. Veya enerji sahası diyoruz. Aura diyoruz. Ee, bütün bu sözcükleri içine alıyor süzük. Ee, e, ve e, daha fazlasını anlatıyor. Çok daha fazlasını anlatıyor. Bu kelimeleri veya latayif sözcüğü var Arapçadan gelen, süzüğün karşılığı olaraktan kullanılan. Ee, bunların içine alıyor. İçin, bunları içine aldığı gibi onları da, anlamını da daha da derinleştiriyor. Süzüğün ne anlamları var? Süzük sözcüğünün kökü tabii süzmekle ilgili. Süzmekle ilgili. Önce hani sözü ben açıklayayım, daha güzel oluyor çünkü.
Evet.
Süz kökü oluyor. Fakat süz sözcüğünün aslı da süs. S sesi çıkmadan evvel Z, pardon Z sesi çıkmadan evvel S sesi var. Ee, şimdi biz hani tarihi nerelere götürüyoruz? beş altı bin sene öncesine götürüyoruz. Yani bu kadar eski. Yani Z sesi kullanılmıyor. Sadece S kullanılıyor. Süs, kökünde süs var. Biraz sonra anlamlarını açıkladığım zaman anlayacağız. Yine süs sözcüğüne baktığımız zaman onun kökünde de su var. Yani su sözcüğünü sarılmış, sarmalanmış, süs olmuş. Yani S eklenmiş. Bir e, ses uyumuyla değişmesi var. E, su ne demek? Önce onu bilmemiz daha güzel oluyor. Yine bu bizim kadimlerin terimleri bunlar. Hani su, su bizim bugün için enerji dediğimizi tanımlıyor.
Evet.
Ama enerji bu süzük sahanın enerjisi. Bizim fiziğin enerjisi değil. Onu suya benzetmişler. Daha doğrusu suyu ona benzettikleri için su demişler.
Evet.
Bizim bildiğimiz fizik suya. Bu da ona benzer bir şekilde bütün fizik öncesi yaratılışı kaplayan enerji sahası. Bunların bir sözcük mesela Sans, Sanskritçeden giriyor. Akaşa. Akaş. Ee, su da devamlı akan bir enerjidir. Devamlı hareket halindedir. Ee, buna akan güç de denilebilir. Ee, aynı yeri tanımlıyor. Aynı enerjiyi tanımlıyor. Ee, bizim içinde yaşadığımız, yani enerji, fizik öncesi boyutumuz. Ee, onun için içinde bunun kendi kökü vardır. Yani su vardır. Su süs oluyor. O bir varlık haline geldiği zaman. Ee, buradan ne sözcükler gelmiş? Ee, Süzükte ne var? Süzülmüşlük var. Bir tanesi e, her bir filtreyi geçebilen bir özelliği var. Hiçbir filtre tanımıyor. Süzük. E, hatta süzük filtreleri de tanımıyor. Bakın e, çünkü yaratılışı alemler safhasında anlamaya başladığımız zaman yedi tane alem var. Sadece bir tanesi fizik alem. Fizik alem de ikiye ayrılır. Bir kısmı süzüktür, bir kısmı fiziktir. Bugünkü ilim bunları daha kavramış değil. E, kavramış değil. İşte süzük fizikten başlıyor. Ama burası birinci alem. Onun üzerinde ikinci alem var, üçüncü alem, dördüncü alem, beş, altı, yedi alem var. Bu yedisinin hepsinde de bir farklı bir filtre sistemi var. Yani farklı süzgeç var.
Yani anladığım kadarıyla e, bu belli bir e, öğretiye göre konuşuyorsunuz. E, Karakun öğretisi mi bahsettiğiniz şu anda?
Ha, bu benim anlattığım şimdi Karakun sözcüğünü kullanırsak e, kadim Türk bilgeliği oluyor o.
Evet.
O da yine eski Türk şiirlerinde altı yarık tiginde geçiyor.
Evet.
Oradan oluyor. Ama aynı bilgiler tasavvufun içinde vardır.
Evet.
Hazreti İnayet Han'ın öğretiler içinde ben öğrendim onları. E, yedi alem diye geçer ve hani oldukça klasik bilgi bunlar. Oldukça klasik bilgiler. Ama Karakun dediğimiz zaman e, bunlar da cidden e, e, kadim Türklerden gelen e, bilgelik.
Evet. Yani bu Uygur ve Altay e, medeniyetlerinin e, evveliyatından gelen bir bilgiden bahsediyorsunuz.
Evet, evet, evet. Onlar en azından yine beş altı bin senelik, on beş yirmi bin senelik hani giden e, e, bilgiler bunlar.
Evet. Yani sık sık bahsettiğiniz bu Bra Türkçe kavramları da bunlara dayanıyor galiba, bu medeniyetlere.
Gerilere giden. Evet. E, evet, evet, evet. Bura Türkçe dediğimiz zaman e, Türklerin kendilerine Türk demeden evvel e, kullandıkları dil ve kendine verdiğimiz isimler.
Evet.
Buna Proto-Türkler de diyebiliriz, Ön Türkler de diyebiliriz.
Evet.
Ama e, biz Bura Türk lafını seçtik çünkü Bura sözcüğü de Bura Türkçe bir sözcük.
Evet.
E, İngilizce'deki pire gibi.
Öncesini söyleyen.
Öncesini, bir durumun bir önceki halini anlatıyor. Yani prematüre dediğimizde mesela Latince bir sözcük, e, matür, olgunluk demek, prematüre de olgunluk öncesi demek.
Evet.
Onun Türkçesi bura olgun.
Olgun olmayan. Evet.
Prematürün ol, Türkçesi bura olgun. Hani burayı biz kullanmayı bıraktığımız için e, sıkıntı çekiyoruz böyle bir terimi söylemekte Türkçe olarak da.
Evet. Ee, Siz bu e, Bra Türkçe e, kelimeleri e, burada bol kullanmakla bayağı bir ufkumuzu açtınız. Yani biz de Türk olduğumuz için e, daha kolay anlar hale geldik.
Hı, sağ olun.
Çünkü bayağı Latince kökenli kelimeler var, orijinalmiş gibi ama esasında onlar da hep kökeni Bra Türkçe'ye dayanıyor anladığım kadarıyla.
E, evet, bazıları yine Bra Türkçe'ye dayanıyor. E, e, hani zaman içinde konuşmalarımızda falan e, bahsederiz. Evet, bazı sözcükleri de Bra Türkçe'nin içinde bulabiliyoruz. Latince olsun, Yunanca olsun, İngilizce olsun, e, hatta Çince olsun e, bulabiliyoruz Bra Türkçe'nin içinde.